Nefsindeki eneyi yırt, hüveyi göster. Ve kainata dağınık bütün muhabbetlerin onun esma ve sıfatına karşı verilmiş bir muhabbettir. Sen suistimal etmişsin. Cezasını da çekiyorsun. Çünkü yerinde sarf olunmayan bir muhabbeti gayri meşruanın cezası merhametsiz bir musibettir. Çünkü yerinde sarf olunmayan bir muhabbeti gayri meşruanın cezası merhametsiz bir musibettir. Rahmanur Rahim ismiyle hurilerle müzeyyen cennet gibi senin bütün arzularına cami bir meskeni, senin cismani hevesatına ihzar eden ve sair esmasıyla senin ruhun, kalbin, sırrın, aklın ve sair letaifin arzularını tatmin edecek ebedi ihsanatını o cennette sana müheyya eden ve her bir isminde manevi çok hazine-i ihsan ve kerem bulunan bir mahbub-ı ezeliğinin elbette bir zerre muhabbeti kainata bedel olabilir. Kainat onun bir cüz'i tecelli muhabbetine bedel olamaz.
Şimdi bir insan bilemiyorum şunu yapabilir mi? Bir kendisi var, nefsi var. Bir de nefsinde enaniyet var. Benlik var. Bir de Allah var. Bir de Allah var. Üç. Nefsi var, enaniyeti var, yaratan var, Allah var. Acaba insan şunu yapabilir mi? Enaniyetini bir ayrı bir şey olarak karşısına koyabilir mi insan? Mesela birisi geldi sana hakaret etti. Enaniyetin ne hakaret etti? Sen ondan ayrısın. Dur orada düşün. Bu adam bana benim enaniyetim ne hakaret etti? Kendine değil ha. Anlatmak istediğime dikkat edin. Enaniyetini kendinden ayıra. Çünkü o Allah'ın rakibi. O kendinden ayrı. O Allah'ın rakibi. Sanem, put, terbiye olmamış nefiste enaniyet Allah'ın rakibidir. Bu adam haklı bir şey için enaniyetini incitti. Allah senden razı olsun. <laughs> Anaya babaya rahmet. Vallahi ben bu enaniyetimi yanlıştı, sen doğrulttun onu.
Diyebilir mi acaba insan? Yani enaniyetini ayrı bir umde olarak bedeninden ayrı tutabilir mi? Gayret etse tutabilir mi? O çünkü tevhid ve şirk meselesidir. Onu kendiyle yapışık ve şartsız, amasız, fakatsız ona taraftar olduğu zaman Allah'ı tevhid etmiyor o adam. O adam nefsinin kölesi, kulu ve nefsinin, nefsini kendisine put ittihaz ediyor. Maksadımı tam açıklayamıyorum. Nefis bir varlık insanda. Göz, kulak, el, ayak. Ene onun içerisinde bir umde, bir ayrı varlık. Daha her şey ayrı varlık da biz yalnız ene kavi olduğu için onu söylüyorum. Ene ayrı bir varlık. Ene hakkı batılı tefrik etmez. Kendini mutlak haklı bilir. Ene hakkı batılı anlamaz. Ben haklıyım der ene. Rabbimiz ne diyor? Şirkle bana gelmeyin. Çünkü Allah o. Yaradan. Şirkle bana gelmeyin, diğer günahlar affolabilir. Ene de öyle. Diyor ki bana yanlış deme. Ben yanlış yapmam. Bana eksik deme. Ben eksik yapmam. Giderim kafasını yararım, haklı olarak yararım. Yaptığım her işte ben haklıyım. Enenin özelliği bu. Rabbisine mukabil ya, Rabbisine kafa tutuyor. Rabbisinde olan özellikleri kendisinde görüyor. O halde şöyle bir başlangıç yapılabilir. Sana bir hadise, bir hadise karşısında kaldın. Enaniyetin incindi, gururun incindi. İzzet nefis diyorlar. İzzet nefis falan değil. Nefsin izzeti mi olur? Yani enaniyetin tahrik oldu. Orada dur düşün. Ula Enes sen bir film yapmış olmayasın. <laughs> Haklı mısın, haksız mısın? Hakperest olarak, hakim olarak, kadı olarak. Öyle olursa aradan ihtilaflar kalkar, sıkıntılar kalkar, bencillikler kalkar, sürtüşmeler kalkar. Muhabbet istila eder ortalığı. Ufak bir şey için en yakın dava arkadaşının kafasını yarmak istemez.
Enaniyeti kendinden ayrı, sigaya çekilmesi lazım gelen, yanlışları çok olan bir varlık olarak kabul et. Baktın ki haklı. Bu sefer haklı. Karşıdakine de ki ya bak vallahi <laughs> senden çok ben bu enaniyetime kızıyorum ama bu meselede bu senden haklı bak. Bu senden haklı. Acaba böyle bir şey mümkün mü? Sen yapabilir misin böyle bir şeyi? <laughs> Çok zor değil mi? Çok zor. Ey nefis perest nefsim ve ey dünya perest arkadaşım. Bak demek ki üstad ayırmış. Mesnevi'de yine ne diyor? Ey nefs-i emmarem, sen istediğin peş, şeyin peşine git. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'ın Allah'ı tevhid ediyorum. Tam aynısını söyleyemedim mana bu. Hatırladın mı orayı? Heh. Ey nefsim, sen istediğin şeyin peşine düş. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'ın peşinden düşüyorum. Oraya gidiyorum. Nefsini ayırdı. Kendinden nefsi ayırdı, enaniyeti ayırdı. Sen istediğin şeyin peşine düş. Aynen onun gibi büyükler bütün kabiliyetlerini ayrı ayrı odalarda nerede bulunması lazımsa orada tutuyor. Hepsini birbirine birleştirmiyor. Hayalini ayrı kullanıyor. Aklını ayrı kullanıyor. Muhabbetini ayrı kullanıyor. Adavetini ayrı kullanıyor. Gözünü ayrı kullanıyor. Kulağını ayrı kullanıyor. Her birinin yeri var çünkü. Bizim gibi toplam kullanmıyor yani. Her birinin kendine mahsus ubudiyeti var. O ubudiyetle onu meşgul ediyor. Her bir azanın kendine mahsus şirk mertebesi ve tevhid mertebesi var. Her bir azanın. Parmağın şirk mertebesi var, tevhid mertebesi var. Kulağın şirk mertebesi var, tevhid mertebesi var. Söylediğim Risale-i Nur'dan kafanızı zorlamayın. Her bir azanın şirk mertebesi var ve tevhid mertebesi var. Öyle olunca toptan kullanmıyor. Her birini yerinde kullanıyor ki şirke girmesin, tevhid etsin. Buldun mu orayı?
Evet.
Oku.
Ey nefs-i emmarem! Sana tabi değilim. Sen istediğin şeye ibadet et ve istediğin şeyin peşine düş. Ben ancak ve ancak beni yaratıp şems ve kamer ve arzı bana musahhar eden Fatır Hakim-i Zülcelal'e abd olurum.
O kadar. Ayırıyor kendisinden.
Biz bir tanesine hele bir çalışak buna ya. Bir tanesine biraz bir gayret edek. Bu enaniyeti bir ayırak. Nefsimizden ayırak. Diye ki sen yok. Senden anlaşamıyoruz. Sen Allah'a kafa tutuyorsun. Biz, ben seni biraz sigaya çekeceğim, hesaba çekeceğim. Bakalım hele. Haklı tarafın var mı yok mu? Bir şey geldiği zaman enaniyetin tahrik oldu, kabardı. Hemen buradaki damarın şişti. Tavayla kafasına vuracaksın. Dur orada. Orada dur, dur. Enaniyetini düşündü. De ki ya enaniyet ağa. Putluk mutluk yapıyorsun ama, purutluk yapıyorsun ama hele dur. Bu işte sen haklı mısın değil misin? Bir hesaba çek. Böyle yavaş yavaş bu enanın, enenin putluğunu kırabiliriz yani. Azıcık ne kadar yapabilirsek bu da bir kârdır. Böyle bir şeye gayret edek hele. Zararımız olur mu? Olmaz. Zaten kaybetmişik. Kazanırsak ne kâr? Ne fayda? <laughs> Zaten gitmişik. Ama kazanırsak faydamız olur. Evet.
Yani enaniyet haklı olur mu?
Olur, niye olmasın? Olur. Karşıdaki haksız olabilir. Karşıdaki haksız olabilir. Sen adil bir kadı olacaksın, hakim. Sen hakim olacaksın. O yapılan iş hakikaten ena, sen, senin enaniyetin haklı olabilir. O zaman da karşıdakine dersen dokunma söz. Dersin ki vallahi ben hakimlik yaptım. Kardeş, ben bu ene denilen putu çok hiç sevmem ama sende yanlışlık var. O zaman söz dokunmaz. O zaman karşıdaki insafla senin sözünü dinler ve yola gelir. Çünkü şeyden e, nefsinle söylemiyorsun. Adil olarak söylüyorsun. Olur. Bakalım belki haklı, haklı çıkar. Hiç belli olmaz yani. Hiç belli olmaz. Ne diyor şeyde, hatvelerde? Avukat gibi kendini müdafaa eder. Öyle demiyor. Haksızlığı kendisine almaz. Orada ne güzel tarif ediyor. Haksızlığı kendisine almaz. Avukat gibi kendini müdafaa eder. Madem avukat kendini müdafaa ediyor, sen de hakim ol. Bakalım hele avukat ne yapıyor? Biraz gayret edelim buna. Herhalde faydası olur inşallah. Evet.
Buyur.
Öyleyse o mahbubu ezeliğinin kendi Habibine söylettirdiği şu fermanı ezeliği dinle, ittiba et. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. İkinci meyve.
Evet, orada kalalım. Sual gelmiş, bir kardeşimiz sual soruyor. Mustafa Kaya isimde bir kardeşimiz. Efendim, insan o kadar değerli varlık ise niye sayısı çok fazladır? Kıymetli şeylerin sayısı az olması gerekmez mi? Allah sana hayır vere kardeşim ya. Bir baharda halk edilen sinekler Adem Aleyhisselam'dan itibaren tüm insan varlığının yüz misli yok mudur? He?
İlim öyle diyor.
He?
İlim öyle diyor.
<laughs> Ya sırf sinekler, sırf sinek. Sineğin de bir çeşidi kara sinek mesela. Sivrisi, kütü, eğrisi, büğrüsü ayrı. Ya insan çok az. Şimdi diyeceksin ki yani insan insana göre de e, ölçülür. Sayısı ona öyle öyle değil. Yaradana göre bir fille bir pire, bir balina balığıyla bir istavrit aynıdır. Balina balığının karnından yüz yirmi ton yağ çıkar. Bizim hamsi <laughs> şöyle tuttuğun zaman Trabzon'un yediği gibi elini ayağını topla dersin, atarsın gider. Hamsiyle balina balığı birdir Allah'ın yanında. Bir fille bir pire birdir Allah'ın yanında. Bir deveyle bir kuzu birdir Allah'ın yanında. Onun için ne diyor? Sen kendini hiçbir şeyden büyük, tekebbür edecek derecede büyük görme. Hiçbir şeyden de teden, e, küçük görme. Çünkü mahlukat mabudiyete nispetle hepsi birdir. Dünya ne kadar büyük, insan ona, onun üzerinde ne kadar küçük. Allah'ın yaratılması, yaratmasında ne dünya büyüktür ne insan küçüktür. Onun için mahlukatın içindeki insana bakacaksın. İnsanın altı milyarına değil. Sadece bahar mevsiminde kara sineklerin halk olunan mevcudu, yeryüzüne bugüne kadar gelen bütün insan mevcudundan çok fazladır. Onun için insan azdır, insan fazla değil.
Diğer taraftan efendim e, siz zaten açıklamış oldunuz. Yani hepsi insan olmuş. Beşer tarafı var, hayvani tarafı var. Onun içinde zaten en azı peygamberlerdir. Sonra Sıddık, Sıddık'ın daha fazla.
Evet.
Hadim-i Nur, selamünaleyküm üstadım. İnsan bu kadar hakikati bildiği, duyduğu halde fani alemi baki aleme tercih ediyor. Bu nasıl bir hastalıktır ki sonsuza kadar öleceğini bildiği halde vazgeçemiyor. Bunu yüz defa yaz, bin defa yaz, on bin defa yaz. Buna ihtiyacımız var. Çünkü ben de senin gibiyim, bilmiyorum niye böyle oluyor. <laughs> Terbiye lazım, terbiye. Terbiye lazım. Terbiye lazım. Kabiliyetlerin terbiye edilmesi lazım. İnsandaki bütün kabiliyetlerin bir terbiyecinin elinden geçmesi lazım, törpülenmesi lazım, rendelenmesi lazım. Nasıl bakılır, nasıl görülür, nasıl koklanır, nasıl oturulur, el ne yapar, ayak ne yapar, göz ne yapar, elin tevhid mertebesi nedir, gözün tevhid mertebesi nedir, ayağın tevhid mertebesi nedir, kulağın tevhid mertebesi nedir, fısk mertebesi nedir, şirk mertebesi nedir? Bunların ustanın elinde şekillenmesi lazım. Bir ustanın elinde şekillenmesi lazım. Bugünün insanı sadece manava gidip, alışveriş merkezine gidip fileyi doldurmanın derdinde. Bedenindeki dolu dolu filelerin ne işe yaradığının hiç farkında bile değil. Farkında olmayınca da onlar ya bela oluyor başına veyahut da badihava gidiyor. İnsan bu kadar hakikati bildiği, duyduğu halde, duyduğu de, bildiği değil, bilgi hayata intikal eden, fani alem baki aleme tercih ediyor. Bu nasıl bir hastalıktır ki son kadar öleceğini bildiği halde vazgeçemiyor. Budur ya. Kayseri'den Musab kardeşimizin hastaları varmış. Allah hastalarına şifa ihsan etsin. Başka bir şey var mı?
Evet. Adıyaman'da bir Sedat öğretmen var efendim.
Hmm, Adıyaman'dan.
Evet. Sedat Hoca var. O sizden dua istirham ediyor efendim.
Allah Sedat hocamızın ne muradı varsa kolaylıkla ihsan etsin.
Sıkıntıları var. Bir de bizim de hastamız var efendim. Benim.
Bizim Beyazid Ahmet kardeşin de hastası varmış. Allah ona da acil şifa ihsan etsin. Bizim Bülent Bey kardeşimizin de babası darda biraz. Babasının hastalığı biraz dar zorlamış. Allah iki iyilikten birini ihsan etsin, çok çektirmesin. İmanını yoldaş etsin. Ahiret bizim için çok güzel. Ölüm çok güzel. Biz ölümü seviyoruz. Biz ölümü seviyoruz. Sevgililere kavuşturacak bizi.
Onun için bir kimse hakkında imanlı gitmeyi rahatlıkla söylüyoruz. Ne diyor? Men kâne yercu liqâ Allahi fe inne ecelallahi le'at. Büyükler hep bunu istemişler. Men kâne yercu liqâ Allahi fe inne ecelallahi le'at. Sevgiliye kavuşmak istiyorsan ölüm yakındır. Dün okuduk teveffeni Müslümen ve elhikni bis salihin. Mısır'ın azizi olmuş Yusuf Aleyhisselam, güzeller güzeli, anasına kavuşmuş, babasına kavuşmuş, kardeşlerine kavuşmuş. Saadetin doruk mertebesinde teveffeni Müslümen ve elhikni bis salihin. Allah'ım beni salihlere kavuştur, güzellere kavuştur, ölüm nasip et bana. Allah zorlukta olan kardeşimizin babasına da güzellere kavuşacak bir yol nasip etsin inşallah. İsmail Bey'in anasına da, Üsküdarlı İsmail Bey'in anasına da. Başka bir şey yok herhalde. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Sivas'tan Abdülalim kardeşimiz de dua talep ediyor. Amin. Cenab-ı Hak ve Feyyaz-ı Mutlak Hazretleri okunan ders Kur'an'dan hasıl olan sevap hürmetine ehli imanın bütün hastalarına acil şifalar, bütün dertlerine acil devalar, bütün borçlarına borç eleminden kurtulmalar, cümlemize darinde saadet ve selametler nasip ve müyesser eyle. Ahir akıbetimizi hayır eyle. Bu zamanın fitne ve fesatlarından bizleri, evladı yerimizi, kısım akrabamızı, cemiyetimizi muhafaza eyle. Bizi bu güzel ilim, fikir ve zikir meclislerinden mahrum etmeye Rabbi. Ahir ömrümüze kadar böyle güzel yerlerden bizi ayırmaya, nefsimize uydurmaya, şeytanımıza uydurmaya, yanlışa düşürmeye. Öyle bir zamandayız ki dağlar bir anda toz oluyor. Tozlar bir anda dağ oluyor. Rabbim bizi sevdiklerinin huzurundan, yolundan, izinden ayırmasın. Her gün tecdid-i biat ettiğimiz o güzel silsilemizin bir arkasından giden bir topal köpek olarak bizi kabul etsin. Bizi onlardan ayırmasın. Bizi yanlışa düşürmesin. Biz onları seviyoruz. Allah bizi onlardan mahrum etmesin.
Son nefeste sevdiklerimizin suretinde bize Azrail Aleyhisselam göndersin. Üstadımız gibi gelsin, sultan gibi gelsin. Sarılalım kendisine. Öyle beraber geçelim öbür tarafa. Talebe-i ulum olarak, mücahit olarak. Evet, Aczmendi olarak.
Amin.
Aczmendi olarak. Bu cemaatimizin ve bu cemaatimizde gönülden bağlı bütün hemşirelerimizin ve kardeşlerimizin dünyevi ve uhrevi ne kadar sıkıntılar varsa lütfuyla bertaraf eyleye. Dünyevi ve uhrevi saadetimize vesile olacak maddi ve manevi imkanlar ihsan eyleye. Cennet-ül Firdevs'te saadet-i ebediyeye bizleri mazhar eyleye.
Amin.
Bu dünya cenneti olarak göreceğimiz üç şeyi de bize nasip ede. İsrail'e, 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 Filistin, Ayasofya, ızdırar lisanıyla Rabbimizden istiyoruz. Izdırar lisanı bağırır, bağırarak istenir. Feryat edilir. Dua birkaç şekilde yapılır. Lisanı haliyle, ızdırar lisanıyla ve fıtri lisanla, fıtrat lisanıyla. Biz bunları ızdırar lisanıyla, onun için bağırarak istiyoruz. Bağırarak istiyoruz. Ne diyoruz? İsrail'e, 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 Filistin, Ayasofya, Allah'tan istiyoruz ki bunları bize göstere. Lillahil Fatiha.